Acı biberler binlerce yıldır sofralarımızda yer alıyor. Bazı kültürler acı biberleri ağrı kesici olarak kullanırken bazıları da yemeklerine lezzet katmak için kullanmış. Bugün acı biberler dünya çapında birçok mutfakta popüler bir malzeme. Tüccarlar acı biberleri Avrupa ve Asya'ya getirmiş. Şimdi ise birçok ülkede yetiştiriliyor. Taze, kurutulmuş veya toz haline getirilmiş olarak kullanılabiliyorlar. Acılı salsalardan lezzetli körilere kadar acı biberler yemeklere ateş katıyor. Zengin bir tarihe ve kültürel öneme sahipler. Dünya çapında birçok mutfakta temel bir malzeme olmaya devam ediyor. Yemeklere lezzet ve acılık katıyorlar. Acı biberler sadece lezzetli değil, aynı zamanda besleyici de. Düşük kalorili olmaları onları sağlıklı bir besin yapar. Acı biberlerdeki en önemli besinlerden biri C vitaminidir. C vitamini, bağışıklık sisteminizi güçlendirmeye yardımcı olan bir antioksidandır. Acı biberler ayrıca iyi görme için gerekli olan A vitamini açısından da iyi bir kaynaktır. Kan basıncını ve kas fonksiyonlarını düzenlemek için önemli olan potasyum içerirler. Beslenmenize acı biber eklemek, günlük temel vitamin ve mineral alımınıza katkıda bulunabilir. Düşük kalorili ve besin açısından zengin profilleri, onları dengeli bir beslenmeye sağlıklı ve lezzetli bir katkı yapar. Acı biberlere acılığını veren şey ne? Kapsaisin adı verilen özel bir bileşik. Kapsaisin, acı biberlerin çekirdeklerinde ve zarlarında bulunur. Bir biber ne kadar çok kapsaisin içeriyorsa, o kadar acı olur. Kapsaisin sadece acılıktan sorumlu değil, aynı zamanda bazı şaşırtıcı sağlık yararları da var. Doğal bir ağrı kesici görevi görebilir. Kapsaisinin anti-enflamatuar özellikleri vardır. Yani vücuttaki iltihabı azaltmaya yardımcı olabilir. Ayrıca, kapsaisinin bağışıklık sistemini güçlendirdiği bulunmuştur. Bazı çalışmalar, kapsaisinin kanser önleyici özelliklere sahip olabileceğini öne sürüyor. Ancak daha fazla araştırmaya ihtiyaç var. Ağrı kesiciden bağışıklık desteğine kadar, kapsaisin acı biberleri gerçek bir süper gıda yapıyor. Birkaç kilo vermek mi istiyorsunuz? Acı biberler yeni en iyi arkadaşınız olabilir. Acı biberlere acılığını veren kapsaisinin kilo vermeye yardımcı olduğu gösterilmiştir. Kapsaisin, iştahı bastırmaya yardımcı olarak kendinizi daha uzun süre tok hissetmenizi sağlar. Aynı zamanda metabolizmayı hızlandırmaya yardımcı olur. Yani vücudunuz dinlenirken bile daha fazla kalori yakar. Çalışmalar, acı biber tüketmenin enerji harcamasını ve yağ oksidasyonunu artırabileceğini göstermiştir. Ancak, sadece acı biberlerin sihirli bir şekilde yağları eritmeyeceğini unutmamak önemlidir. Sağlıklı bir beslenme ve düzenli egzersiz, sürdürülebilir kilo kaybı için hala çok önemlidir.
Ancak öğünlerinize acı biber eklemek, kilo verme çabalarınıza acılı bir destek verebilir. İştahı bastırıcı ve metabolizmayı hızlandırıcı etkileri, sağlıklı bir yaşam tarzıyla birleştiğinde, kilo verme hedeflerinize ulaşmanıza yardımcı olabilir. İster inanın, ister inanmayın, o ateşli acı biberler aslında kalbiniz için iyi olabilir. Acı biberler, vücudunuzu serbest radikallerin neden olduğu hasarlardan koruyan antioksidanlar açısından zengindir. Çalışmalar, düzenli olarak acı biber tüketen kişilerin daha düşük kan basıncı ve kolesterol seviyelerine sahip olma eğiliminde olduğunu göstermiştir. Acı biberler ayrıca kan dolaşımını iyileştirmeye ve kan pıhtılaşması riskini azaltmaya yardımcı olabilir. Bunun nedeni, kapsaisinin kan sulandırıcı özelliklere sahip olmasıdır. Beslenmenize acı biber eklemek, kardiyovasküler sağlığınızı desteklemenin lezzetli bir yolu olabilir. Antioksidan güçleri ve diğer kalp sağlığı özellikleri, onları kalp koruyucu bir beslenmeye değerli bir katkı yapar. Acı biberler birçok sağlık yararı sunarken, ölçülü tüketmek ve olası olumsuz yönlerin farkında olmak önemlidir. Bazı kişiler, özellikle acı yemek yemeye alışkın değillerse, olumsuz etkiler yaşayabilirler. Yaygın bir yan etki mide ekşimesi veya hazımsızlıktır. Hassas bir mideniz varsa, az miktarda acı biberle başlamak ve tolere edildiği şekilde alımınızı kademeli olarak artırmak en iyisidir. Acı biberler, ayrıca kan sulandırıcılar gibi bazı ilaçlarla etkileşime girebilir. Herhangi bir ilaç kullanıyorsanız, beslenmenize acı biber eklemeden önce doktorunuzla konuşmanız önemlidir. Acı biberler genellikle tüketim için güvenli olsa da, olası olumsuz yönlerin farkında olmak ve vücudunuzu dinlemek çok önemlidir. Acı biberlerin baharatlı lezzetinin ve sağlık yararlarının tadını sorumlu ve ölçülü bir şekilde çıkarın.